Da e, bu kayıt dışı gelenlerin e, bir avantajı oluyor. Be- belli ki bu, bu sebeple de biraz bu işin içindeler.
Kesinlikle. Kesinlikle Begüm Hanım, doğru noktaya değindiniz. Çünkü özellikle Suriye'den gelen, bizim ülkemizde şu anda geçici koruma statüsünde bulunan birçok binler belki de beyan usulüyle kimliklerini çıkarmak suretiyle bu ülkede şu anda geçici koruma statüsünde bulunuyorlar. Bunlar biliyorsunuz Suriye'den gelenler bizim ülkemizde mülteci değil. Türkiye'de otuz veya kırk tane mülteci vardır.
Evet.
Birleşmiş Milletler E, e, Mülteci Komitesi'nin gözetimi ve kontrolünde başka ülkelere geçmek için. Bizim ülkemizde bulunan yabancılar daha çok tırnak içerisinde
Arkadaşlar anlamıyorum, bir e, özür dilerim. Bir, bir uyarı geliyor ama ben duyamıyorum sizi. E, kulağımdan alırsanız öyle anlayacağım.
geçici koruma statüsünde Suriyeliler bizim ülkemizde.
Hı hı.
Geçici koruma statüsüne gelirken de kendi beyanları doğrultusunda vermiş oldukları isimlerine göre göç idaresi bunları kimliklendirdi ve Türkiye'de geçici ikametle bulunuyorlar. Zaten en büyük sıkıntılardan birisi de Türkiye'nin değişik yerlerinde ve İstanbul'da suç işleyen bu e, geçici sığınma statüsünde olan e, Suriye çoğunluğundaki kaçaklar suç işliyor. Bu suç işlemesinin sonucunda e, mahkemeye çıkartılıyor. Suçun ve cezanın e, üst ve alt sınırına bakılaraktan bazen tutuksuz yargılanmak üzere adli kontrol şartıyla serbest bırakılıyor. Bir kişinin tutuksuz yargılanmak üzere adli kontrol şartıyla serbest bırakılması onun yargılanmayacağı veya yargılamanın bittiği anlamına gelmiyor. Ama bu kişiler artık öyle organize olmuş durumdalar ki e, hemen ülkelerine bir şekilde e, Urfa, Hatay civarından tekrar geçip e, tırnak içerisinde bayram ziyareti gibi farklı bir kimlikle kimliğe bürünüp tekrar Türkiye'ye gelebilmekte, tekrar rahat bir şekilde e, suç işleyebilmektedirler.
Hmm.
Onun için uyuşturucu kaçakçıları da genellikle bu geçici koruma statüsüyle ülkemizde olan yabancıları da tercih etmekte. Böylelikle aynı kişi defaten ve tekraren